Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. <clears throat> Bugün sizlere OZDEBİR Yayınları Türkiye geneli A Y T dört deneme sınavının geometri sorularını çözeceğim. yirmi sekizinci sorudan başlayalım. Trigonometrik bir soru. Normal işlem yapacağız arkadaşlar bu soruda. İçler dışlar çarpımı yapacağız. yedi çarpı kosinüs x eksi on dört çarpı sin x eşittir üç sin x eksi üç cos x. Bilinenler bilinmeyenler hepsini bir tarafa, yani aynı şeyleri bir tarafa. Burası on <clears throat> kosinüs x. Burası da on yedi sin x. Benden tanjant sorduğu için tanjant biliyorsunuz ki sin x bölü kosinüs x'ti. O zaman sin x burada kalsın. Kosinüs bunun altına gelsin. on bölü on yedi olur. on yedi de bunun altına gelecek. Sin x bölü kosinüs x. Buna da tanjant dediğimizi söyledik. on bölü on yedi. D şıkkı doğru şıktır deriz. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. <clears throat> Metin birer kenarı ortak olan eşkenar üçgen, kare ve düzgün beşgen ve düzgün altıgen çiziyor. Şu şekli çiziyor. Buralarda x, y ve z açıları oluşuyor. Bunların tanjantını ve kotanjantını sıralanın diyor. Bir bakalım arkadaşlar nasıl yapabiliriz? Şimdi bir kere altıgenin iç açıları toplamı yüz yirmi, beşgenin iç açıları toplamı yüz sekiz, kareninki doksan, eşkenarınki altmıştı. Tek bir olayımız var. Karenin, altıgenin ve beşgenin, eşkenar üçgenin bütün kenarları birbirinin aynısı olacak arkadaşlar. Dolayısıyla ben buraya altmış derece dersem doksan olacağı için burası otuz, yüz sekiz olacağına göre kırk sekiz olacak. Buraya on sekiz kaldı. E, şimdi altıgenin bir kenarı karenin hepsininki aynı olduğuna göre şunların hepsi birbirlerine eşit. Kare de eşit. Şimdi şurada bakınız şu kare de aynı şekilde. Şurada bir ikizkenar üçgen gördüm. Peki bu ikizkenar üçgen nedir? otuz derecelik bir açısı var burada. otuz derece ise yetmiş beş yetmiş beş olacaktır. Peki başka ne yapabiliriz? Buranın hepsi yetmiş beş arkadaşlar. Şurada yetmiş beş. Tamam, şuranın hepsi yetmiş beş. Okeyiz.
Geldik şuna. otuz var, on sekiz var. Burası kırk sekiz. kırk sekiz ise yüz seksenden kırk sekizi çıkarttım. yüz otuz iki ediyor. Bunu da ikiye bölmem lazım. altmış altı, altmış altı. Demek ki burası altmış altı. yetmiş beşin altındaki yer de altmış altı arkadaşlar. Peki şu x'e ne kalıyor? X'e dokuz kalıyor arkadaşlar. Demek ki A dediğimiz şey tanjant dokuz. Geldik şu y'ye. Burası altmıştı. otuzdu. Biliyorsunuz ki arkadaşlar yüz sekiz olacaktı. doksanı varsa burası on sekiz. Y on sekizmiş. Demek ki B tanjant on sekiz. Z'ye gelelim. Şimdi Z içinde şurada bir ikizkenar üçgenim var. yüz yirmi olacak. yüz sekiz ise bakın beşgenin iç açıları toplamı yüz sekiz ise yüz yirmi olması için buraya sekiz kalır. Buraya sekiz kaldığı için yüz seksenden sekizi çıkarttım. yüz yetmiş iki. Bunu da ikiye bölmem lazım. Ee, seksen desem seksen altı. yüz altmış, evet seksen altı. Demek ki Z de seksen altıymış. Demek ki C de kotanjant seksen altı. Bunların sıralamasını bulmam gerekiyor. Bunların sıralaması nasıl olacak derseniz şöyle bir şey yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şuraya bir tanjant ve kotanjant değerlerini bir yazalım. Birim çember alalım. Tanjant fonksiyonu şu. Tanjant fonksiyonu alfa diyelim. Şu da kotanjant fonksiyonu. Şimdi ne diyor? dokuz derece. dokuz derecenin şöyle bir şey olsun. Şuraya gelir tanjant dediği için. on sekizde hale ondan biraz yukarı olacak. Buraya gelecek. Şimdi kotanjantta seksen altı, seksen altıda şöyle bir yer olacak. Yani şuraya gelmesi lazım. Hepsinin y'ye karşılık geldiği noktalara bakıyorum. Tabii ki kotanjant seksen altı en büyüğe geliyor. O zaman C büyük oluyor. Haliyle B geliyor. O da büyük oluyor A'dan. O zaman C büyük, B büyük, A. C büyük, B büyük, A dediğimiz şey Bursa şıkkı doğru şık oluyor arkadaşlar. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Şöyle güzel bir soru diyelim. A ve B merkezli A B yarıçaplı iki çember. Şimdi birini şöyle bir çizelim. Bu ne olsun? A merkezli olsun. Bir de B merkezi olacak ama A B yarıçaplı olacak. Demek ki B çemberimin üzerinde.
Eş iki çember oluyor o zaman. A B yarıçaplı, A merkezi, B merkezi. İkisinin de yarıçapı aynı. Tamam. C ve D noktalarında şurası C, şurası D olsun. Kesişiyormuş. Çemberlerin yarıçapı dörtmüş. Demek ki burası dört. Şimdi arkadaşlar şu da mı dört? Bu da mı dört? Bu da mı dört? Bu da mı dört? Hepsi dört. Yani bu bir eşkenar dörtgen. Benden neyi soruyor? C D uzunluğunu soruyor. Eşkenar dörtgende şu uzunlukla bu uzunluk eşittir. Burası dörttü. Burası iki oldu. Yani otuz altmış doksan üçgeni oldu. iki ise burası iki kök üç eder. Aşağısı da iki kök üç eder. Toplam dört kök üçlük bir uzunluk olur deriz. <clears throat> otuz birinci sorumuza geçelim. Şöyle bir evli mevli bir soru. Bakalım ne yapabiliriz? Şöyle düşünelim. Mesut bir ev ve bu evin çatısının arkasına bir güneş resmi yapıyor. Mesut bu resimde güneşin görünen kısmının alanını hesaplamak istiyor. Sarı bölgeyi hesaplamak istiyorum arkadaşlar. Peki resimde evin çatısının üst köşesi A köşesinden bahsediyor. Dik açı. Dairenin merkezi A merkeziymiş. O A iki kök üç. Demek ki şurası iki kök üçlük bir şey. Güneşin görünen kısmının yay uzunluğu. Demek ki şu yay iki yüz kırk sa şuradan gelirsek burası da yüz yirmi oluyor arkadaşlar. yüz yirmi derecelik bir yay olmalı. Güneşin görünen kısmının alanı, yani sarı bölgenin alanını soruyor bizden. Şimdilik şöyle bir düşünelim. Şöyle düşünelim. Burası merkez iki yüz kırk. Şurası da merkez. Şu yarıçap, bu yarıçap, burası da yüz yirmi derece. Şurası altmış olur mu üçgenin içi? altmış. Burası otuz olur mu? Olur. otuzun karşısı iki kök üç ise hipotenüsün yarısı olduğu için hipotenüs dört kök üç olmalı. Demek ki benim çemberimin, güneşimin yarıçapı iki kök üç birimmiş. Sarı bölgenin alanını bulabilir miyiz? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Şurada bakın şunu uzattım. Bu bir çap oldu malum. Şimdi yarı alanı bulabilirim. Yarı çapın iki kök üç olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Hemen derim. üç yüz altmış derecelik tam dairenin alanı pi r kareden yarıçapı dört kök üç ise kırk sekiz pi'lik alan olur. yüz seksen derecelik yarı alana ne düşer? yirmi dört pi düşer. Demek ki şurası yirmi dört pi. Kabul ettik.
Gelelim şu sarıya. Bu sarıyı nasıl bulabilirim? Hocam altmış derecelik yarıçapı dört kök üç olan bir daire diliminin alanıdır. Bu alandan şu kırmızı alanı çıkartacağım diyeceğim. Hemen üç yüz altmış dereceye pi r kare kırk sekiz pi'lik alan düştüğüne göre altmış dereceye ne kadar alan düşer? Hocam altıda biri, altıda biri sekiz pi'lik alan düşer. Demek ki bu daire dilimin alanı sekiz pi. Peki şu kırmızı bölgeyi çıkartıyorum. otuz altmış doksan üçgeni. otuzun karşısı iki kök üç, altmışın karşısı kök üç katından altı. Şuranın alanı çıksın. Hadi çıkartalım. altı çarpı iki kök üç bölü ikiden altı kök üç. Şimdi toparlıyorum. Taralı sarı bölgenin alanını istiyordunuz. Evet. yirmi dört pi yarı alan. Peki. Bir de şu bölgenin alanını istiyorum. Bu bölgenin alanı da sekiz pi'lik daire diliminden altı kök üçlük dik üçgenin alanını çıkartacağım. Hadi çıkart. yirmi dört sekiz daha otuz iki pi eksi altı kök üç. Hangi şıkta var? otuz iki pi altı kök üç Bursa şıkkında var arkadaşlar. otuz ikinci soruya geçelim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bu soruda bir trigonometrik bir ifadedir. Öncelikle şöyle bir bakalım. Bakalım. Anlamaya çalışalım. Dik koordinat düzleminin birinci bölgesinde birim çember üzerinde bulunan bir A noktasının x eksi y eşittir dört doğrusuna uzaklığı on iki kök iki bölü beş birim. Birim çemberin O A yarıçapı x ekseni ile pozitif yönde alfa derecelik açı yaptığına göre sin iki alfa nedir? Şimdi sin iki alfayı ben bir yerden tanıyorum. Şöyle biriydi. Sin iki alfa demek iki çarpı sin alfa çarpı cos alfa. Şöyle bir şey bulabilirsem sin iki alfayı bulmuş olabilirim. Yani yan tarafta dursun bilgi. Peki hocam dediği şeyi yapmaya çalışayım. Bir birim çember alayım. Şöyle. Şu denklemi çizeyim. X'e sıfır verirsem y eksi dört artı dört. Demek ki doğrumuz bu doğru. Peki. Birinci bölgede bir A noktası varmış. Tamam. Buraya olan uzaklığı. Bunu da vermiş adam bize. Şimdi diyor ki O A O A yarıçapı x ekseni ile alfalık açı yapmış. Tamam. Şimdi bu doğrumuz kırk beş kırk beşlik bir şey miydi? Evet hocam. Şimdi arkadaşlar birim çember olduğuna göre yarıçapımız bir midir? Evet. Şimdi yarıçapımız bir ise A'nın koordinatları alfanın karşısı sinüs, burası kosinüstür. Kosinüs alfa, sin alfa. O zaman A kos alfa virgül sin alfa koordinatına sahiptir. Peki. Peki. Şimdi noktanın doğruya olan uzaklığı var mı elimde? Var. A noktasının bu doğruya. Bu doğrunun denklemi de var mı? Var. X eksi y eksi dört. sıfır. Şimdi noktanın doğruya olan uzaklığı hemen yapalım. on iki kök iki bölü beş eşittir. Bu noktanın x'ini denklemin x'ine, y'sini de denklemin y'sine yazıyorum. Yalnız mutlak değer içerisinde yazıyorum. Uzunluk pozitif negatif çıkmıyor biliyorsunuz her zaman. Dolayısıyla mutlak değerden yararlanıyoruz. Kosinüs alfa yazdım x yerine. Eksi sin alfa. Eksi dört. Kapat. Kök içerisinde x'in ve y'nin katsayılarının kareleri birin karesi eksi birin karesi demek ki kök iki. Bu vermek zorunda. Hadi yapalım. yirmi dört bölü beş mi ediyor? Evet, kök iki ile bunu çarptım. İkiler kökler gitti. iki yirmi dört bölü beş. yirmi dört bölü beş eşittir mutlak içerisinde cos alfa eksi sin alfa eksi dört. Bundan sonrasını ne yapıyoruz? Demek ki bu mutlak değerin içerisi eksi yirmi dört bölü beş ya da artı yirmi dört bölü beş. İkisinden biri gelmek zorunda. Hemen şuraya pozitifini alayım. Cos alfa eksi sin alfa eksi dört yirmi dört bölü beş. Cos alfa eksi sin alfa eşittir yirmi dört bölü beş artı dört. Payda eşitleyelim yirmi, kırk dört bölü beş. Şimdi arkadaşlar bu burada dursun. Neden? Çünkü ben şöyle bir ifade istiyorum. Bu ifade bana bunun karesinden geliyor ama bunun da karesini almam lazım. kırk dört bölü beşin karesi de çok büyük olur. Şıklara baktığım vakit bu kadar büyük bir sayı istemiyorum. Buradan gelmeyebilir. O zaman negatiflisine bakalım. Aynı şekilde kosinüs alfa eksi sin alfa eksi dört eşittir eksi yirmi dört bölü beş. Kosinüs alfa eksi sin alfa.
Eksi yirmi dört, oy, pardon. Eksi yirmi dört bölü beş. Eksi de artı dört olarak geçtik. Hemen kosinüs alfa eksi sin alfa yirmi eksi dört bölü beş. Tamam. Bu daha mantıklı geliyor. Her iki tarafın karesini aldım. Hemen kos kare sin kareden bir gelir. Eksi iki çarpı sin alfa çarpı kos alfa eşittir on altı bölü yirmi beş. Aa bakın bu geldi bak, gördünüz mü? Bu geldi. İstediğim şey geldi. O zaman ne yapabiliriz arkadaşlar? Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa attım. bir eksi on altı bölü yirmi beş eşittir iki sin alfa çarpı kos alfa. İstediğim şey buydu. yirmi beş eksi on altı dokuz bölü yirmi beş geliyor arkadaşlar. Bursa şıkkı. Şuradan geliyor arkadaşlar. yirmi beş eksi on altı dokuz bölü yirmi beş. Güzel bir soru. Hoş bir soru. Biraz seçici bir soru yalnız. Trigonometri ve doğru analitiğini beraber kullanmışlar. Birinci partın son sorusu olsun. otuz üç. O bir ve O iki merkezli daireler F noktasında dıştan teğet etmişler arkadaşlar. Peki. Buna göre yapalım. Bakın dışarıdaki bir noktadan çembere teğetler çiziliyorsa bunlar eşittir arkadaşlar. Aynı şekilde iki x'e buranın da iki x olması gerekiyor. Çok güzel. Başka? Evet. Bu iki dairenin alanları toplamı seksen pi olduğuna göre neler yapabiliriz arkadaşlar? Bakınız. Bu tarz sorularda çözüyoruz. Buraya R iki dedim. Şurası da R bir olsun. Merkezleri birleştireceksiniz. Bu şart. Bu R bir, bu R iki ve dik üçgenler oluşturacaksınız şöyle. Şurası x malum. Şurası R iki. Burası R bir eksi R iki kadar. Ve buradaki bir dik üçgenden Pisagor yaparak bu işi halledeceksiniz. Elimde de iki dairenin alanları toplamı var. İki dairenin alanları toplamı demek yarıçaplarının kareleri toplamı demek. Yani R bir pi parantezinde R birin karesi artı R ikinin karesi seksen pi'miş. Pi'ler gitti. Kareleri toplamı seksen. Bu elimde dursun. Peki burada da Pisagor yapalım hocam. Pisagor yapalım. Hadi yapalım.
R bir eksi R ikinin karesi artı x kare eşittir R bir artı R ikinin karesi. Toparlıyorum. R bir kare artı R iki kare eksi iki tane R bir çarpı R iki artı x kare eşittir R bir kare artı R iki kare artı iki tane R bir R iki. Şimdi R bir kare R iki kare. R bir kare R iki kare gitti mi? Gitti. Eksi iki vardı. Bunu bu tarafa attım. Burada sadece x kare kaldı. iki tane iki burada vardı. Eksi iki de buraya geldi. dört etti hocam. R bir çarpı R iki. Olayımız bu. X kare bu. Peki. Ee, başka ne yapabiliriz? Şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Ee, R birin karesiyle R ikinin kareleri toplamı seksendi. Ben buradan bunların çarpımlarını da x kare olarak bulmuşum. Başka ne yapabiliriz? Şöyle bir düşünüyorum, taşınıyorum. Ee, şöyle ne yapabiliriz? Eksiğimiz var mı? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Görmeniz için söylüyorum. Burayı anladınız inşallah. Şimdi dışarıdaki bir noktadan çizilen bir doğru, çizilen bir doğru merkezlerden geçip giderse, burası dik gördüğünüz gibi, burada dik, eşit iki mesafe var. Burası orta taban oldu. O zaman bura R iki ise şuranın hepsi iki tane R iki eder. Burası da R bir değil miydi? O zaman şöyle diyelim. R bir iki tane R iki demek. Orta taban. Niye? Burası x, burası x ise orta taban olarak söylenebilir. Peki şuraya yerini koyabiliriz. R birin yerine iki tane R iki yazabiliriz. Hemen şuraya yerine yazdım. X kare eşittir dört çarpı iki R iki çarpı R iki. Pardon, aşağı yazacağız. X kare eşittir sekiz R ikinin karesi. O zaman şöyle diyebiliriz. bir, buradan böyle koyabiliriz. X'i çıkarttık. R ikiyi bulmam lazım. Bir şekilde R ikiyi bulmam lazım ki X'i bulayım. Şunu tekrar buraya yazabilirim. R birin yerine iki R bir yazabilirim. R birin yerine iki R iki yazdığım vakit görülebiliyor mu bakalım. Evet. Ee, R birin yerine iki, iki tane R iki.
Nin karesi artı R ikinin karesi seksen etti. dört R kare, bir tane daha beş tane R kare. R ikinin karesi seksen. Buradan e, R iki on altı, R ikinin karesi on altı olur. R iki dört olur. R iki dört ise şuradan gidebiliriz. Ee, X nedir? sekiz iki kök ikidir. R ikinin karesi on altı. Oradan da dört geldi. on altı kök iki mi oluyor? Bakalım, sekiz kök iki oluyormuş arkadaşlar. X eşittir sekiz kök iki olarak çıktı. Bir yanlışımız var mı diye bir bakalım. R iki dört. E, dördün karesi on altı. E, her iki tarafın karesini alırsak burada var mı? sekiz. sekiz kök iki diye bir şık çıktı arkadaşlar. Sıkıntı yok. Devam edelim. Bundan sonraki sorularımızı arkadaşlar videonun uzamaması için ikinci partta anlatacağım. Şimdilik hoşça kalın.